Evet, size bir sürprizim var. Hazır mısınız? Kapatın bakalım gözlerinizi.
Evet.
Kapat Defne sen de. Kapat gözünü.
Kapat Defne.
Sürpriz! Biri bu senin, bu Doruk'un.
Bebek.
Evet, biri Defne'nin.
Defne.
Açın bakalım. İşte sürprizin orada.
Dur ben de ben Defne'ye yardım edeyim.
Evet, hadi Defne'ye yardım et bakalım Defne'de ne var?
Evet.
Bak ablan açıyor seninkini Defne. Doruk'unkini de ben açayım. Evet.
Oh. Aa.
Evet. Doruk'un balonları.
Aa.
Al bakalım Doruk.
Dur Defne, ben açayım.
Defne'nin neyi varmış bakalım. Paketin içinden ne çıktı? Lol bebek paketimizden ne çıktı acaba?
Ben bunu açacağım.
Aç bakalım.
<laughs>
Aç bakalım lol bebek paketimizden ne çıktı? Aa, Defne bak köpük çıktı. Evet, bakalım başka neler var.
Açamadım.
Evet.
Tutayım mı ben teyze?
Melikeciğim şöyle alayım sizi.
Aa, teyze, teyze anneannem var. Arkada anneannem var.
Evet, Defne'nin paketine bakıyoruz. Wow, balonlara bakın. Bu da Defne'nin. Buse'cim sen de açabilirsin. Wow, sim çıktı bakın. Ay ay, simin biri patlamış ama.
Aa.
Evet, başka ne çıktı? Dur Defneciğim, o patlamış anneciğim. Evet.
Turuncu olan mı patladı?
Bakalım bundan ne çıkıyor? Hazır mısınız?
Evet.
Hmm, bu ne?
<laughs>
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Anne benimki yırtıldı teyze.
Lol bebek posteri. Evet, bu seninkilere bakalım şimdi. Bakın bir de bu. Evet, evet, evet. Bu seninkine bakalım.
Başka var mı? Yok. Anne baba.
Evet. Hop. Şunu alalım. Bakalım. Şunları bir alayım. Bu dolu.
Aa.
Bunlar boş. Bu da boş.
Aa, baba.
Bakalım. Wow! Bu sene de köpük çıktı. Defne şaşır anneciğim bir. Wow de ablana. Wow.
Şimdi
Evet, ne çıktı bir bakalım. Oo, Buse'ye de sim çıktı.
ben dur ben.
Buna dökeceğiz galiba simleri, ha?
Evet evet bunu da ona dökeceğiz.
Evet, bakalım. Getir Doruk'cum, açalım onu. Bakalım bundan balon çıkıyor mu?
Defne. Dur benim.
Aa, bozuk çıktı galiba. Hayattaki şansımız.
Ama benimki oluyor.
<laughs> Ne ki böyle? Bir dakika.
Aa!
Evet, <laughs> bizimki hayal kırıklığı, bekleyin.
A, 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 a.
Heh, evet. Şöyle yap. Al. İçine koyacaksın. Üf diyeceksin.
Ben kapattım.
<laughs> Yeme, yenmez. Üf diyeceksin sadece.
Şimdi bir şey olmuyor.
Tamam, hadi şimdi bay bay yapın.
Bye.
Görüşürüz. Bay bay yap Defnoş. Bay bay.
Bye.
Bye. Doruk bay bay. Doruk her zamanki gibi sinirli.